Selam. Bu derste Transition konusuna değineceğiz. Transition, geçiş efektleri oluşturmamızı sağlar. Hemen örneklendirecek olursak, mesela ilk başta ne olduğunu e, göstereceğim. Ardından anlatmam daha mantıklı olacak. Hı. Şimdi mesela ben imlecimle buradaki e, çemberin üzerine geldiğim zaman bu kırmızı olacak. Şu an tam görünmedi gerçi iki saniyede. Şöyle beş yaptık. Bakın birazcık e, şöyle yapayım, daha iyi anlaşılacak. Şu an çok ani bir şekilde bu geçiş oluyor. Üzerine geldiğim zaman hemen kırmızı oluyor. Tıpkı bu şekilde. Ama ben buna transition verdiğim zaman geçişli bir şekilde kırmızı oluyor. Bu özellik transition'dır. Transition değişen e, özellikler arasında bir yumuşatma efekti oluşturmamızı sağlar aslında. Şimdi bu nasıl kullanılır? Öncelikle transition'ı şuradan e, silelim. Bunu kullanmak için burada bir e, box div'i oluşturdum. Ben box class'lı bir div oluşturdum. Şu an bu tek başına bir div. E, buna yükseklik ve genişlik elli piksel verdim. E, border radius'una yüzde elli dedim ve böylece şöyle yuvarlak bir görünüme sahip oldu. Ardından background color'ına da dark blue dedim ve bu görünüme kavuştum. Şimdi benim bir şeye transition vermem için bir değişiklik olması lazım, değil mi? Bu değişiklik nasıl olur? E, hover'lı olabilir mesela. Ben buradaki box'ıma e, şu hover pseudo class'ını verdiğim zaman e, ne olur? Ben box'ımın üzerine imlecimle geldiğim zaman bu içeridekileri yap demiş oluyorum aslında yazılıma. E, içeride ne var? Background color red. E, bir de ne olabilir mesela? Width yüz piksel, height yüz piksel. E ne olur? Şimdi ben bunun üzerine geldiğim zaman bunun hem arka planını kırmızı yapar, hem yüksekliğini ve genişliğini yüz piksel yapar. Şunu e, biraz daha koyu bir renk yapalım da çok göze almasın. Şöyle yapabiliriz. Bu şekilde bakın. Hem büyüttü hem de arka plan rengini değiştirdi. Ama bu çok hızlı bir geçiş. Ben bunun biraz daha yumuşatmak istiyorum. E bunu nasıl yapabilirim? Transition dedim. Hatta şöyle yapalım. E, transition Duration diye bir özellik var. Bu Transition-duration şu anlama geliyor. Benim bu transition özelliğim ne kadar sürecek? Ben mesela bunun yarım saniyede, yani nokta beş S yaptığınız zaman e, yarım saniye demek oluyor bu. Baştaki nokta olmazsa beş saniye olur. Şu nokta şu demek, sıfır nokta beş gibi düşünün. İşte mesela bir nokta beş deriz ya. sıfır nokta beş bu da. Ama bir şeyin başı sıfırsa ona e, yani mesela sıfır nokta beş ya bu. Buradaki sıfırı yazmanıza gerek yok. Çünkü burada kendi kendine böyle bir nokta varsa, önünde bir e, sayı yoksa bu otomatik olarak burayı sıfır kabul eder. Yani o yüzden buraya sıfır yazmaya gerek yok. Nokta beş S yazdık. Ardından e, Transition-property, bu da şu demek. Bizim transition'ımızdan etkilenecek olan özellik hangisi? Buna all dersek şurada değişen tüm özellikler transition'dan etkilensin. Yani bu geçiş yumuşatmasından etkilensin. Ardından e, burada bizim transition hangisi o, bakıyorum hemen. E, duration property bu muydu bakalım. Çünkü ben bunları bu şekilde ismiyle kullanmadığım için e, karıştı. Şöyle yapalım. Evet, bu tamam. E, Transition-timing-function. Bu ne demek? Bu da bizim aslında geçişimizi e, hızını ayarlıyor demeyeyim de e, yer yer hızını ayarlıyor. İşte başta hızlı olsun, sonda yavaşlasın mı? Başta yavaş, sonda hızlı mı olsun? Hep eşit mi olsun? Bunları da e, göstereceğim birazdan zaten. Burada mesela e, ease in out var benim kullandığım. Bunu şu anlık öylesine verdim. E, bunun ne olduğunu göstereceğim. Gördüğünüz zaman daha iyi anlayacaksınız. Ardından bir de Transition-delay var. Transition-delay de ben imlecimle üzerine geleceğim kutumun ama ben geldiğim gibi mi çalışsın yoksa ben imlecin e, kutunun üzerine imleçle geldikten x bir süre sonra mı çalışsın? Mesela atıyorum bir saniye sonra çalışsın. Buraya bir S yazdım. Başına nokta koymadım. Dikkat edin, nokta koyarsam on salise olur. Nokta koymuyorum, bir saniye oluyor. Şimdi ben bunun üzerine geldiğim zaman Bakın bir saniye geçti ve efektim gerçekleşti. Üzerine geldim. Bir oldu. Şimdi üzerinden çekeceğim mouse'u. Yine bir saniye geçecek. Bir saniye sonra bu eski haline dönecek. Çektim. Bir saniye sonra döndü. Geldim. Bir saniye geçti ve geldi bu haline. Şunu bir şöyle yorum satırına alayım. Beklemeyelim. Bakın bu şekilde. Ne oluyor? Benim efektim burada yarım saniyede gerçekleşiyor. Bunu iki yaparsak daha hızlı gerçekleşir. Bakın bu şekilde. Başındaki noktayı kaldırırsak, yani iki saniyede gerçekleşsin demiş olursak çok daha yavaş. E, Transition-property mesela ben bunu e, yükseklik ve genişliğinin yavaş bir şekilde olmasını istemiyorum. Ya da genişliğinin mesela ben yavaş bir şekilde olmasını istiyorum. Buraya width diyorum. Width dediğim zaman ne olur? Üzerine geldim. Bak hemen uzuyor. Yükseklik hemen uzuyor. Ama genişlik yavaş yavaş. iki saniyede oluyor. Şöyle nokta beş diyelim. Bak yükseklik ve arka plan rengi hemen oluyor. Ama benim genişliğim şöyle biraz daha e, yumuşak bir geçişe sahip oluyor. E, mesela bunu şöyle background color'da kullanacak olursak, bak yükseklik, yükseklik ve genişlik anında oluyor. Ama arka plan geçişim, e, arka plan rengimin geçişi bu şekilde yavaş e, bir halde oluyor. Anında olmuyor. Bunun tabii ki az önce de gördüğünüz gibi videonun başında kısa bir kullanımı var. Bu da nasıl? Transition yazıyoruz. İlk başta e, şunu yazıyoruz. Transition-property. Yani bu transition neye uygulansın? All dediğiniz zaman değişen her şeye uygulanır. Burada neyim değişiyor benim? Hover uyguladığım zaman arka planım değişiyor. Genişliğim değişiyor. Yüksekliğim değişiyor. Bunların hepsine uygulanır. Ben buraya yüz tane de yazsam yüzüne de uygulanır. Ardından ikinci olarak e, şuradaki duration, süreyi yazıyoruz. Hatta şunu şöyle yapsam daha iyi olacak. Süreyi yazıyoruz. E, ne kadar da olsun, ben genelde şöyle nokta iki nokta beş o civar bir şey kullanıyorum. Bir tık daha hızlı olsun, çok yavaş olmasın diye. Ardından e, şuradaki Transition-timing-function. Bu da benim geçişimin e, hızını belirliyor. Buraya da işte ease in out yazabilirsiniz mesela. O değişir. Aşırı bir şey oynamıyor arada çok hızlı bir geçiş olduğu için. Yani çok da fark edilmiyor. E, ben genelde bu şekilde kullanıyorum. Ki genelde de bu şekilde kullanılır zaten. Bu üçü kullanılır. Bakın baktığım zaman şöyle çalışıyor. Ama neden e, rengimi değiştirmiyor? Şöyle yapalım.
Hı. Evet, şu an mükemmel bir hata yaptım. İyi ki de yaptım. Ee, burada nokta iki dedim ama nokta iki dedikten sonra S harfini mutlaka yazın. Unutmayın. Bunu ara sıra e, unutabiliyorum. Çok güzel oldu gerçekten bu hatayı yapmam. E, çünkü hani şahsen benim ara sıra yaptığım bir hata, ilk zamanlarda bolca yaptığım bir hata. O yüzden göstermiş olmam çok iyi oldu. E, şimdi bunları yaptık. E, delay eklemek istediğim zaman, yani gecikme eklemek istediğim zaman nereye ekliyorum? En sona ekliyorum. Mesela nokta, nokta da değil, iki saniye gecikme istiyorum ben buna. Ya da bir saniye verelim. bir S yazdım. Üzerine geldiğim zaman bakın bir saniye sonra gerçekleşti. Çektim, bir saniye geçti ve eski haline döndü. Şimdi şuradaki e, şöyle biraz zoom yapamıyoruz burada. Şuradan yaparız ama. E, şuradaki ease in out'lara değineyim. Bakın bu mesela ease in out. Şu şekilde e, sona doğru biraz, yani başta ve sonda şöyle biraz yavaş, ortada biraz daha hızlı. Bu mesela in out. Bu ne? Bu da şöyle biraz daha farklı. Bu da in out, in out, fast out. Ya. Bizim en çok kullandıklarımız hangisi? Ease in out. Hı, şöyle ease in diyelim mesela. Bu da ne yapıyor? Başta biraz daha yavaş, sona doğru biraz daha hızlanıyor. Hatta bunun bir tane videosunu bulabilirsem direkt o videoyu göstereceğim. Ee, çok daha iyi anlaşılacak. Evet, V-Schools'ta bir içerik buldum. Ee, şimdi burada mesela demiş ki div, e, beş tane div oluşturmuş. Divlere hover uygulandığı zaman genişliği üç yüz piksel olsun demiş. Ve burada zaten her biri e, şurada aşağıda div olduğu için e, direkt div yazarak hepsine ulaşabilmiş. E, burada ise hepsine şöyle birine linear, diğerine ease, ease in, ease out, ease in out diye e, beş adet şöyle özellik vermiş. Ama e, ease, şöyle bakıyorum. Her neyse, tamam. Şurada ease in'i e, göremedim de. Ben mi göremiyorum acaba diye düşünüyorum da.
Her neyse. Ee, şimdi burada e, iki saniyelikte bir transition süresi vermiş. Şimdi üç yüz piksel genişleyecek bunun genişliği. Üzerine geldiğim zaman bakın orantısal bir şekilde gidiyor. Başta hızlı, sonda yavaşlıyor ya da başta yavaş, sonda hızlanıyor falan, öyle bir şey yok. Orantısal olarak ilerliyor. Bu nedir? Linear. Hop. Bir de ease var. Ease bu şekilde başta birazcık daha e, yavaş, sonra hızlanıyor, sona doğru biraz daha yavaşlıyor. Ease in şöyle başta çok daha yavaş, gitgide hızlanıyor. Ease out başta hızlı, sona doğru yavaşlıyor. Ease in out başta yavaş, sonra e, hızlı, sonlara doğru biraz daha yavaşlıyor gibi. Zaten hepsini görüyorsunuz. E, bunlar nereye yazılıyor? Bunlar şuraya yazılıyor. Ease in out dedim ya ben buraya. Şu bir saniye gecikmeyini silelim. İşte buraya mesela linear diyeceğim. Ya da ne bileyim buraya geleceksin, ease diyeceksin. Ama zaten bunu yani genelde şöyle çok düşük saniyelerde kullanılır bu. İşte nokta iki saniye, nokta beş saniye gibi. Yani buraya yok ease kötü oldu işte ease in yazayım falan. Ya bunlar gözle fark edilmez bile neredeyse. O yüzden bu kadar kasmaya da gerek yok. Ee, bir de bunların dışında bir şey daha var. Bu da steps. Steps nedir? Mesela ben steps'i on yaptığım zaman, şunu da iki yaptığım zaman bu on adımda benim istediğim konuma gelecek. Mesela üzerine geldim. Bakın on adımda böyle tık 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 istediğim konuma geliyor. Hatta bunun için şöyle bir örnek yapabiliriz. E, div bar yapalım. E, burada yine nokta bar, bir arka plan rengi verelim. Beyaz, beyaz olmasın, gri olsun. E, border bir piksel solid red diyelim. E, yükseklik elli piksel diyelim. Genişlik elli piksel diyelim ya da yirmi olsun. Ardından bu bara hover uygulandığı zaman e, bu barın genişliği ne kadar olsun? yüz piksel olsun. Şimdi ne oldu? Ben bunun üzerine gelince bak yüz piksel oluyor. Tamam, güzel. Ee, ama transition vermedim. Transition neye verilir? Şuna da çok dikkat edin bu arada. Transition gidip de hover pseudo class'ını almış e, parantezlerin içerisine verilmez. Yani bu buraya verilmez. Buraya verilirse ne olur? Sen üzerine geldiğin gibi bak bu şekilde bu büyür. Tamam. Hiçbir fark yok gibi görünüyor. Ama ben imleci çektiğim anda bu eski haline anında döner. Bu şekilde. O yüzden buradaki transition her zaman elemanın kendisine verilir. Bakın burada box'a verdim. E ama burada box'ın hover'ına ulaştım ben.
Şimdi burada e, yine transition'ı şöyle verelim. İşte diyelim ki mesela bu beş adımda gerçekleşsin, bir saniye sürsün. Üzerine geliyorum. Şöyle adım adım bu artıyor. Bak bu şekilde aynı bir e, yüklenme çubuğu gibi. Yani bu şekilde animasyonlar da yapabilirsiniz. Tabii şu an çok temelini verdim ben ama hani şu an hiçbir şeye benzemiyor bu. Ama mantık olarak bu şekilde. E, ardından son olarak bir de şunlar var. Mesela biz buraya ease in out, işte linear vesaire vesaire yazıyoruz ya. Bir de manuel olarak yapabildikleriniz var. Örneğin e, şurada şu steps değil de artık ease in out falan yapalım. Heh. E, manuel olarak yaptıklarımız Cubic Bezier olarak geçiyor. Mesela ben ne yaptım? Şu an öğeyi denetle kısmını açtım. E, bu kısım bu konuda mesela çok işe yarıyor. İşte şunun üzerine e, geldim, tıkladım. Ne oldu? Bana bunu açtı. E, bu ne işe yarıyor? Benim burada manuel olarak müdahale etmemi sağlıyor. Ben mesela başta hızlı olsun istiyorum. E, sonlara doğru şöyle biraz daha yavaş olsun istiyorum. Bak şu an ne oldu? Sonlara doğru yavaşladığında hızlı yaptım. Neyse sonlara doğru da biraz şey olsun. Yavaşla. Ortalarda yavaşlasın, yavaşlasın, başta ve sonunda hızlansın. Bak üstte ben yaptığım şeyi görebiliyorum. Bunun mantığı ne? Bu şöyle. Mesela bir video izlerken alttaki o e, ilerleyen çubuk var ya. Ne oluyor? Soldan sağa doğru ilerliyor. Bu da aslında biraz ona benziyor. Bunu şöyle e, okuyan yazılım şu soldan sağa doğru okuyor. Buradan okumaya başlıyor ya. E burada ne oluyor? Bak birden yükseliyor bu çubuk değil mi? Bu yükseldiği için diyor ki ha burada aniden bu hızlanmış. Bak bir yandan da ilerliyor bu. Bak şu şekilde ilerliyor bir yandan. E, ilerlerken şuradaki o beyaz çizgiyi okuyor. Ne oluyor? İlerliyor. Bak bu burada birden yükselmiş diyor. O zaman burada hızlanıyor. Ne oluyor sonra? Bunun eğimi azalıyor burada değil mi? Eğimi biraz daha böyle yataya doğru e, yaklaşıyor. Yani dikeyden yataya doğru geçiş yapıyor. O zaman ne oluyor? Burada bu yavaşlayayım diyor. Bak bir yandan okumaya devam ediyor ama. Burada yavaşlayayım diyor. E sona doğru geliyor. Bak burada bir daha bu yükselmiş. Aniden yükselmiş. E burada da hızlanayım o zaman diyor. Ya bunun mantığı bu. E, daha önceden böyle video editi vesaire onlarla uğraşan varsa bunu zaten çok iyi bilir. Özellikle telefondan yapan varsa bu işleri. E, onlar çok daha iyi bilecektir. Linear ne oluyor? Bakın Linear'da burada örneği var. Linear sürekli bakın okuyor ya, yana da yukarıya da e, yükseklik aynı. Şöyle kırk beş derece gidiyor sürekli. Bak okuyor hep aynı. Hiçbir ani geçiş falan yok. Linear bu.
Şu ease in out. Bu fast out, linear in diye bir şeymiş. Bu da ease out. Şu ease in büyük ihtimal. Bu da ease out işte. E, bunlar bu şekilde. Şunu diyelim ki ben mesela burada manuel bir şey yaptım. Başlarda hızlı olsun, şu ortada yavaşlasın, sonda bir daha hızlansın dedim. E, bunu ne oluyor? Bak aşağıda bana bir kod veriyor. Ben bunu değiştirdikçe o kod da değişiyor orada. Ben bunu kopyalıyorum buradan. Geliyorum. Şurada ease in out yeri var ya. Buraya yapıştırıyorum. E bak şimdi ne oldu mesela? Üzerine geldiğim zaman benim istediğim oldu. Az önce yapıştırdığım oldu. Hemen büyüyor. Anında büyüyor. Ortalarda yavaşlıyor. Sonda e, bir daha hızlanıyor. Hatta bunun bir sitesi de vardı. Onu da şimdi hemen bulmaya çalışacağım videoyu duraklatıp. Bunun mesela böyle bir sitesi de var. E, şöyle mesela bu site ne işe yarıyor? Şu aşağıdan e, istediğiniz geçiş seçiyorsunuz. Mesela ben linear seçeceğim, düz olsun. E, buradan da tıpkı az önce e, şurada yaptığımız şey gibi, burada yaptığımız şey gibi e, bir animasyonu kendimiz ayarlıyoruz. Bakın şu üstteki bizim ayarladığımız animasyon, şu alttaki de buradan seçtiğimiz. Şimdi ben buradan mesela ne yaptım? Başta biraz hızlı olsun. Ya şöyle olsun, biraz daha az hızlı olsun. Şöyle de e, yatırabiliyorsunuz bu arada bunu şöyle sağa sola. E, bunda var mı? Evet, bunda da oluyor. Şöyle. E, şöyle bir şey olsun mesela. Böyle ne olsun? Başta biraz daha hızlı. Ondan sonra ortada yavaş. Sonda biraz daha hızlı. E, buradan süreyi seçiyorsunuz. Bakın şurada hemen. on saniyeye kadar izin veriyor. Mesela bu ne olsun? iki saniyede olsun. Aşağıdaki dediğim gibi linear zaten şuradan belli. Üstteki de benim yaptığım. Şimdi ben buradan go'ya bastığım zaman bunlar iki saniyede sayfanın sonuna gidecek. Bakın iki saniyede gidiyor. Bu alttaki linear, üstteki de benim yaptığım animasyonu görmemi sağlıyor. Bak başta hızlandı, ortada yavaşladı, sonda bir daha hızlandı. Buradan ben yaptığım animasyonu görebilirim. Ardından şunun üzerine e, yani şuradan copy diyerek bunu kopyalayabilirim. Bak buraya geldi mesela. E, ya da bunu direkt şöyle süresiyle beraber de kopyalayabilirim. Şuna basıp. Şöyle. Süresiyle beraber iki saniyeyle böyle de kopyalayabilirim. E, bu sitenin adı da şöyle cubic bezier nokta com. Şurada yazıyor zaten. Şu önemsiz. Bu şekilde. cubic bezier nokta com. Bu dersimizde bu kadardı. Transition konusunu ele aldık. Ee, kısa kullanımı nasıldır? İşte özellikleri nelerdir? Bunlara değindik. Transition yine bolca kullanılan e, kodlardan bir tanesi. O yüzden biraz detaylı anlatmaya çalıştım. İyice bilmenizde fayda var. Önümüzdeki derslerde görüşmek üzere.